Eko düşün. Zihnini yönet, yatırımını güçlendir.
Herkese merhaba. Bugün kar zarar hesaplama soruları ve çözümlerine biraz bakalım dedim. Temel matematiksel becerileri geliştir- geliştirmek için hazırladığım adım adım çözümlerle desteklenen uygulamalı soruları bulacağız içinde. Kar zarar hesaplamalarında temel kavramlara bakmak lazım önce. Önce maliyet kavramı, yani bir şeyi edinme maliyetimiz, onun için ödediğimiz toplam tutardan söz ediyoruz. Bir ürünün alış veya üretim maliyeti olabilir. Tüm hesaplamaların temel çıkış noktasında bu var. Elbette ki kar etmek isteyen şirketler bir kar oranı üzerinden bunu satışa süreceklerdir. Burada da kar oranını maliyet üzerinden eklenen kazanç yüzdesi olarak söylüyoruz. Misal yüzde otuz kar diyorsak eğer maliyet çarpı bir virgül otuz şeklinde olur. Neden sıfır virgül otuz demiyoruz? Çünkü maliyet çarpı artı onun üzerine konulacak bir yüzde otuz olduğu için bir virgül otuz diyoruz. Zarar oranında ise maliyet altında satış yapıldığında oluşan kayıptan söz ederiz. Bu da yüzde yirmi zarar dediğimizde maliyetin yüzde sekseni kadar, maliyet çarpı sıfır nokta seksen kadar bir e, matematiksel ifadeye sebep olacaktır. Şimdi kar oranında neden bir virgül otuz dedik? Çünkü maliyetten üzerine, yüzde yüzün üzerine bir yüzde otuz daha koyduğumuz için bir virgül otuz dedik. Zararda neden sıfır nokta seksen dedik? Maliyetin üzerinden düşeceğiz. Yani yüzde yüzün yüzde yirmisini zarar edeceğiz ve yüzde seksen kalacak. Satış fiyatı ise nihayetinde müşteriye sunulan nihai fiyat olarak karşımıza çıkıyor. Kar veya zarar maliyet üzerinden hesaplanıp satış fiyatını gösteriyor. Temel seviye sorulara baktığımızda kitap maliyeti, örneğin bir kitapçı bir kitabı yüzde otuz karla altmış beş liraya satıyor. Kitabın maliyetin ne kadardır diye soruyor. altmış beş lirayı bir virgül otuza böldüğümüzde direkt olarak maliyeti hesaplayabiliriz. Bakın bu yeni, benim kendi öğrencilerim için söylüyorum. Yeni bir, daha basit bir tekniktir. yüzde otuz karla altmış beş liraya satılıyorsa altmış beş liralık satış fiyatını bir virgül otuz maliyet artı kâra böldüğümüzde elli liraya ulaşırız. Ayakkabı satışında bir ayakkabı yüz seksen liraya alınıp yüzde yirmi beş karla satılıyorsa az önce gösterdiğimiz formül üzerinden yüz seksen çarpı bir virgül yirmi beş eşittir iki yüz yirmi beş liraya satışa sunulmuş oluyor. Size bir önerim daha var. Her bir slaytta lütfen screenshot alın, print screen alın. Ee, hangi cihazdan şey yapıyorsanız, eğer izliyorsanız bunları e, mutlaka bu soruları tekrar tekrar çözmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Zarar hesaplayalım. Örneğin telefon zararı. Bir telefon iki bin dört yüz liraya satılarak yüzde yirmi zarar edilmiş. Telefonun maliyeti ne kadardır? Maliyeti bulmak için iki bin dört yüz liralık satış fiyatını yüzde yirmi zarara, yani sıfır nokta seksene bölerek maliyet fiyatını bulmuş oluruz. Bir kırtasiye defteri yüzde kırk karla on dört liraya satıyorsa da defterin maliyeti ne kadardır dediğimizde on dört bölü bir virgül kırktan kolaylıkla hesaplayabiliriz.
Bakın bu, bu ekranda, bu slaytta gördüğünüz çözümlere ilişkin formülü aslında biz buradaki kar oranı ve zarar oranı formüllerinden kolaylıkla tespit edebiliyoruz. Peki çift işlemli kar indirim sorularına bakalım. Örneğin tişört indirimi var. Bir tişört maliyet fiyatı üzerinden yüzde otuz karla yetmiş sekiz liraya satılmış. Daha sonra bu satış üzerinden yüzde on indirim yapılmış. Şimdi önce maliyeti bulmamız gerekecek. yetmiş sekiz liraya satış e, yapıldığı takdirde yüzde otuz kar yapılıyordu. yetmiş sekizi bir virgül otuza böldüğümüzde altmış liralık maliyeti kolaylıkla buluyoruz. Ve altmış liralık maliyet sonrasında indirim sonrasındaki fiyata baktığımızda da yetmiş sekiz liralık bir fiyat vardı öncesinde. Bunun yüzde on indirimini yaptığımızda da yüzde doksanlık bir tutarını alacağız demektir. yüzden yüzde onu çıkarttığımızda sıfır nokta doksanla çarptığımızda yetmiş nokta yirmi olarak çok kolaylıkla buluyoruz. Aslında bu e, işlemlerde e, bu sadece bu soru için söyleyelim. Maliyet hesabını yapmaya bile gerek yoktu. Ama çünkü direkt satış fiyatı üzerinden indirim yapılıyordu. Maliyet fiyatı neden önemli oldu? Eğer sorunun devamında şu söylenmiş olsaydı, satış fiyatı üzerinden yüzde on indirim değil de maliyet üzerinden yüzde on indirim yapılacak deseydi, o zaman maliyet olan altmış liranın yüzde onunu e, indirip e, o şekilde bir yeni satış fiyatı bulmuş olacaktık. Zarar kar karşılaştırmasında farklı senaryolar var. Bir ürün yüzde yirmi zararla üç yüz yirmi liraya satılıyor. Aynı ürün yüzde on beş karla satılsaydı satış fiyatı ne olurdu? Yine önce maliyeti bulmakla başlayacağız. üç yüz yirmi liraya satılıyorsa hemen bunu yüzde seksene böleceğim. sıfır seksene. Niye? Çünkü yüzde yirmi zarar dedi. Maliyetimi dört yüz lira olarak buluyorum. Yeni senaryoda ise yüzde on beş karla satıldığında dört yüz liranın yüzde on beş karı bir virgül on beş ile çarpmak kadar basit olacaktı. Bu eğitim videosunda ben kendi öğrencilerime gösterdiğim çok ayrıntılı, çok uzun anlatımlar vardı. Buradakiler çok çok daha kısa oluyor. Lütfen sizler de e, tahmin ediyorum bütün Türkiye'de şu an vize sınavlarına bir hazırlık var. Önümüzdeki hafta ya da bir sonraki hafta başlayacak. E, hepinize çok faydalı olacağını düşünüyorum. Kendi öğrencilerim için de çok daha kolay çözümler olarak ortaya koyalım. Kar ekleyip indirim yapmadan bahsedelim. Yani çift işlemli hesaplama. Maliyeti elli lira olan bir ürüne önce yüzde kırk kar eklenip sonra etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yapılıyor. Öncelikle ilk durumdaki etiket fiyatını bulacağız. Yani elli lira maliyetin üzerine bir virgül kırk kar koyacağız ve etiket fiyatımızı yetmiş lira bulacağız. Şimdi yetmiş liralık fiyat etiketi üzerinden yüzde yirmi indirim yapacağız. Bu da yetmiş çarpı sıfır seksen, yüzde yüzün yüzde yirmisini düştüğümde indirim olarak yüzde sekseni kalıyor. Bu da elli altı liralık yeni ve son fiyat, indirimli fiyat olarak karşımıza çıkıyor.
Tabii ki burada indirim yaptık diye zarar etmiyoruz. Maliyetimiz zaten elli liraydı. İndirimli fiyatımız da elli altı lira. E, gayet de güzel bir karımız olmuş olacak. Peki net kar hesaplamaya bakalım. Nakit indirimli satışlarda bir satıcı seksen liraya aldığı ürünü yüzde otuz karla satıyor. Şimdi önce maliyetimizi yazdık, seksen T L. İkinci aşamaya geçtiğimizde etiket fiyatını bulacağız. İlk okuduğumuz cümleden seksen çarpı bir virgül otuz şeklinde etiket fiyatımızı yüz dört lira olarak bulduk. Sonra müşteri nakit ödediği için satış fiyatı üzerinden yüzde on indirim yapılacak. İndirimli satışı bulmak için de yüz dört liralık etiket fiyatımızın yüzde doksanı kadar bir yeni etiket fiyatı bulmuş olacağız. Çünkü yüzde onuna indirim yaptık. Bu da yeni etiket fiyatımızın doksan üç nokta altı lira olduğunu gördü, gösterdi. E, net karımız ne olacak? Maliyetimiz seksen liraydı. Şimdi on üç nokta altı liralık bir e, karımız var. Çünkü son nihai etiket fiyatımız doksan üç nokta altı liraydı. Peki geriye dönük hesaplamalarda çanta maliyetini bulmak için neler yapacağız? Mesela bir mağaza bir çantaya önce yüzde elli kar ekleyip etiket fiyatını belirliyor. Daha sonra bu etiket fiyatı üzerinden de yüzde yirmi beş indirim yapıyor ve iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş liraya satıyor. Maliyetimize x dediğimizde etiket fiyatımız ne kadar olacak? X çarpı bir virgül elli. Neden? yüzde elli kar var. bir virgül elli liralık bir etiket fiyatımız söz konusu olacak. İndirimli fiyatta ise bu bir virgül elli x'lik, bir buçuk x'lik etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirim yapmak demek sadece yüzde yetmiş beşi kadar bir e, fiyat belirlemek demektir. Bunu çarptığımızda da bir virgül elli çarpı sıfır virgül yetmiş beş eşittir bir virgül yüz yirmi beş x tekabül edecek. E, dolayısıyla burada bir virgül yüz yirmi beş x'in nihai indirimli satış fiyatı son fiyat olduğunu görüyoruz. Bize onu zaten vermişti iki yüz yirmi beş lira olarak. Basit cebirsel bir işlemle x'i yalnız bırakarak iki yüz yirmi beş bölü bir virgül yüz yirmi beş diyerek x'i iki yüz lira bulabiliriz. Tekrar edelim, iki yüz yirmi beş bölü bir virgül yüz yirmi beş şeklinde buluyoruz. Farklı satış senaryoları var. Kar veya zarar karşılaştırması. Misal bir mal yüzde otuz karla iki yüz altmış liraya satılıyor. Eğer yüzde on beş zararla satılsaydı satış fiyatı ne kadar olurdu? Burada eğer kelimesi önem kazandı. Önce maliyet hesabımızı yapacağız. Maliyetimiz iki yüz altmış bölü bir virgül otuz, yani iki yüz liralık bir malımız vardı. Buna yüzde otuz karla iki yüz altmış liraya satmışız. Maliyetimizi bulduk. Alternatif senaryoya geçtiğimizde bu maliyet bizim işimize yarayacak. Eğer yüzde on beş zararla satılsaydı, yani iki yüz liralık maliyetin sadece yüzde seksen beşi kadar bir tutarla satılsaydı, yüzde on beş zarar demek yüzde yüz eksi yüzde on beşten sıfır virgül seksen beş olacak.
Aynı ürün farklı senaryolarda doksan liralık fark yaratabiliyor. Bakınız iki yüz altmış liralık ilk senaryoda fiyat vardı. Son senaryoda yüz yetmiş liralık fiyat var. Arada doksan liralık bir fark yaratıyor. Doğru kar zarar hesabı bilinçli ticari kararlar almanın da temelidir diyelim. Birkaç tane çözüm ipucumuz var. Bu ekranı mutlaka e, screenshot almalısınız. Kar hesaplamalarında maliyet çarpı bir artı kar yüzdesi, zarar hesaplamalarında maliyet çarpı bir eksi zarar yüzdesi, indirim hesaplamalarında fiyat çarpı bir eksi indirim yüzdesi, zam hesaplamalarında söyleyelim e, hemen fiyat çarpı bir artı e, zam yüzdesi. Önce, e, önce maliyeti bulmak içinse satış fiyatı bölü bir artı yüzde veya bir eksi yüzde kar ya da zarara göre değişecektir diyoruz. Şimdi birkaç tane sorumuz var. Bu sorularla ilgili de cevaplarını da vereceğiz. Ekranlarımızda e, görüyorsunuz zaten. İşte iki yüz liralık bir e, ceket önce yüzde yirmi beş karla etiketlenmiş. iki yüz çarpı bir virgül yirmi beşten iki yüz elli lira. İndirim sonra sezon üzerinde, sezon sonunda bir indirim uygulanacak. yüzde otuz indirim yapılıyor. Etiket fiyatı üzerinden indirim yapıldığı için bizim etiket fiyatımız iki yüz elli liraydı. yüzde yetmişi kadar bir tutara satılacak. yüzde otuzun indirimin anlamı budur. yüz yetmiş beş lira olarak karşımıza çıkacak. Bir restoran maliyeti on iki lira olan yüzde yüz kar eklediği bir salatadan bir fiyat, e, fiyatlama yapmış. Bu fiyat üzerinden de yüzde on beş indirim yapmış. Yine çok benzer bir şekilde e, çözümü görüyoruz. Tek tek anlatmayacağım. Zaten sizlerden ricam print screen ya da screenshot alın mutlaka. E, bir oyuncak maliyet üzerinden yüzde kırk karla yetmiş liraya satılıyor. Daha sonra aynı oyuncak yeni fiyat üzerinden yüzde yirmi beş indirimle satılıyor. Üç tane birbiriyle inanılmaz derecede benzeyen e, soru oldu. Öncelikle etiket fiyatını bulduk ilk iki soruda, sonra indirimli satışları e, hesapladık. Üçüncü soruda ise sadece önce maliyeti hesaplamakla bu, e, başladık. Çünkü maliyetimizi bilmiyorduk, etiket fiyatımızı biliyorduk. Buradan da indirimli satışta da yüzde yirmi beş indirimde sıfır virgül yetmiş beş ile çarpmamız gerektiğini öğrendik. Bir başka soruda da bir manav karpuzun kilosunu üç liradan alıp yüzde elli karla satıyorsa müşteri beş kilo karpuz alınca toplam satış fiyatı üzerinden yüzde on indirim yapıyor. Şimdi burada manavın beş kilo karpuzun elde ettiği net karı soruyoruz. Önce kilo satış fiyatını bulacağız. üç liradan alınıp yüzde elli karla satılıyorsa dört buçuk liraya satılıyor demektir. beş kilonun etiket fiyatı ne kadar olacak? beş çarpı dört virgül beşten yirmi iki buçuk olacak. yirmi iki buçuk liralık beş kiloluk bir karpuzdan söz ediyoruz. E, manavın öngörüsü şu: müşteri beş kilo karpuz alınca toplam satış fiyatı üzerinden yüzde on indirim yapacak. Yani yirmi iki buçuk lira olan beş kilo karpuzu yirmi nokta yirmi beş liraya satmış olacak. Maliyeti beş çarpı üç eşittir on beş olarak e, hesaplıyoruz. Çünkü beş kiloluk karpuzun her bir kilosunu üç lira ödenmişti. Bu beş kiloluk karpuzun e, manava olan mali, maliyeti on beş lira.
Toplam satış fiyatı yirmi nokta yirmi beşten net karımız beş virgül yirmi beş lira olarak bulunuyor. Bir başka örneğimizde bin iki yüz liraya alınan bir eşyamız var. yüzde yirmi beş karla fiyat belirleniyor. Sonra bu fiyat üzerinden yüzde on indirim yapılıyor. Önce satış fiyatını hesapladık. bin iki yüz çarpı bir virgül yirmi beş. Sonra indirimini hesapladık. Satış fiyatı üzerinden sıfır doksanla çarptık. Çünkü yüzde onu indirime gitti. bin üç yüz elli lira. Bir başka soruda bir kitapçı bir romanı yüzde yirmi zararla kırk liraya satıyorsa romanın maliyeti nedir? yüzde yirmi zarar demek sıfır seksen demek. sıfır seksenlik bir pay demek. kırk bölü sıfır seksen dediğimizde maliyet elli lira olarak karşımıza çıkıyor. Bir ayakkabıcı çocuk ayakkabısını yüzde otuz karla yüz otuz liraya satıyor ve satış fiyatı üzerinden de on beş, yüzde on beş indirim yapıyor. Önce maliyeti buluyoruz. yüz otuz liralık satış fiyatını bir virgül otuza böldüğümüzde yüz liralık bir e, maliyetimiz olduğunu görüyoruz. İndirimli satışlarda da yüz otuz liralık satış fiyatı üzerinden yüzde on beş indirim yapılırsa yüzde seksen beşlik bir pay kalır. O da yüz on nokta elli. Yeni kar tutarına baktığımızda da yeni satış fiyatımız yüz on buçuk ve maliyetimize düştüğümüzde yüzde on nokta beş olarak e, kar oranını hesaplamış oluyoruz. Bir kozmetik ürünü maliyeti üzerinden yüzde altmış karla kırk sekiz liraya satılıyor demiş. Ürün sezon sonu etiket fiyatı üzerinden de yüzde yirmi beş indirimle satılacak. Burada neler olacak, ne kadar kar edecek? Önce maliyeti hesaplayacağız. Satış fiyatı bölü bir virgül altmış eşittir otuz lira. İndirimli satış fiyatına baktığımızda kırk sekiz liralık etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirim yapıldığında yüzde yetmiş beşlik kısmı kalır. O da otuz altı lira. Karımız ne kadar? Etiket fiyatımızın nihai olan kısmı otuz altı liraydı. E, maliyetimiz otuz lira olduğuna göre altı liralık karımız var. Son iki soruda ise bir süpermarket maliyeti seksen lira olan bir sepetteki ürünlere yüzde kırk kar ekleyip satış fiyatı be-, belirliyor. Müşteri tep-, sepetteki ürünleri yüz liraya alırsa satış fiyatı üzerinden yapılan indirim oranı ne kadardır diye soruyor. Önce etiket fiyatını bulacağız. seksen liralık maliyetin üzerine bir virgül kırk kar eklediğimizde yüz on iki lira bir, e, etiket fiyatımız oluyor. yüz on iki liradan yüz liralık, e, ürünleri düştüğümüzde ve bunu yüz on ikiye böldüğümüzde de yüzdesel olarak indirim oranını bulmuş oluyoruz. yüzde on nokta yetmiş bir. Son sorumuzda ise bir mobilya mağazası var. altı yüz liraya aldığı koltuğu önce yüzde elli karla etiketliyor. Müşteriye etiket fiyatı üzerinden de yüzde yirmi indirim yapıyor. Net karı ne kadar? Etiket fiyatımızı altı yüz liralık maliyetimizin üzerine yüzde elli kar koyarak dokuz yüz liraya buluyoruz. dokuz yüz liranın üzerinden de yüzde yirmi indirimle satıyoruz. yüzde seksenlik kısmı kalıyor, yedi yüz yirmi lira. Dolayısıyla bizim bu işten karımız yedi yüz yirmi etiket fiyatımız, son etiket fiyatımız, altı yüz de maliyetimiz ve yüz yirmi liraya tekabül ediyor.